Şimdi bakın bu YDS çanta sadece birkaç yıl oldu alalı. Bakın bu kolonlardaki renk farklılıklarına dikkat edin. Bak toka arkası başka, önü başka. Durduğu yerde kendini imha ediyor bu çanta. Burası koptu. Hiç yük yokken koptu bu. Bakın. Buralar da muhtemelen zorlasam buralar da kopacak herhalde. Bakın kopuyor. Bunlar da aynı şekilde. Ya bunlara hiçbir şeye güvenerek kesinlikle takmayın. Bu çanta hiçbir şekilde ne yıkandı ne başka bir şey yapıldı. Sadece birkaç kez atışa gitti. Su görmedi, güneş görmedi. Mesela bu iplerde bir sorun yok. Ama bu kullanılan şu kolon malzemesi çok kötü. Burada benim hız ölçüm cihazım vardı. Elektronik bir cihaz. Gözdeydi. Bu koptuğu için, bu kolon parçalandığı için cihazım zarar gördü. Çalışmıyor şu anda. Ve bu yerli üretim YDS. Kesinlikle uzak durun. Ekipmanınıza güvenip bu çantaya koymayın.